Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf sosyal bilgiler dersinde konumuz anayasadan gelen güç. Başka bir ders kitabı konuyu Cumhuriyetimi Seviyorum başlığı adı altında incelemiş. Biz her iki başlık adı altında aslında Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin nitelikleri, anayasanın ikinci maddesinde yer alan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nitelikleri konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, devletlerin vatandaşlarına karşı bir takım görev ve sorumlulukları vardır. Devletler vatandaşlarının, toplumun huzurunu, refahını, barışını sağlamak zorunda, vatandaşının can ve mal güvenliğini korumak, sağlamak zorundadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti de geçmişten günümüze gelinceye kadar vatandaşlarına karşı görev ve sorumluluklarını yerine getirmeye çalışmış, yerine getirmiş bir devlettir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik bir devlettir ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti gücünü, yetkisini kanunlardan, yasalardan alır. Yani devlet bir takım görevlerini, bir takım eylemlerini yerine getirirken bu eylemlerini, bu görevlerini nereden alıyor? Yasalardan. Ve bu yasaların, bu kuralların aslında en temelinde anayasa bulunmakta. Anayasa devletin temel görevlerinin yazılı olduğu belgelerdir aslında. Yani devletler görevlerini, özellikle yapması gereken görevlerini nereden alıyorlar? Nerede belirtiliyor görevleri? Anayasada. Peki anayasa nedir? Şöyle bir tarif edecek olursak. Anayasa devletin vatandaşa karşı görevlerinin neler olduğunu, vatandaşın devlete karşı görevlerinin neler olduğunu, devletin önemli kurumlarının nasıl, ne şekilde yönetileceğinin yazılı olduğu, temel hak ve hürriyetlerimizin yazılı olduğu belgelere ne diyoruz? Anayasa. Bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Anayasa, devletin vatandaşa karşı görevleri neler? Vatandaşın devlete karşı görevleri neler? Devletin önemli kurumları nasıl yönetilecek? İnsanların, vatandaşların temel hak ve hürriyetleri neler? İşte tüm saydığım bu durumların yazılı olduğu belgelere ne diyoruz? Anayasa. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti de devletimizde şu anda 1982 Anayasasını kullanıyor. Ve devletin temel amaç ve görevlerinin neler olduğu nerede yazıyor? Anayasada. Bakın biz bugün anayasamızın ikinci maddesinden, konumuz o, anayasamızın ikinci maddesinden bahsedeceğiz. Yani anayasamızın ikinci maddesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerinden bahsediyor. Ama isterseniz anayasanın ilk 4 maddesi değiştirilemez. Çok önemli. 5. maddenin de biraz konumuzla ilgisi var. Bir 5 maddesi hakkında biraz konuşalım. Bakın Anayasamızın ilk 4 maddesi değiştirilemez. Anayasamızın birinci maddesi çok önemli. Ne diyor bakın? Diyor ki Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Yani anayasanın ilk maddesi devletin yönetim şeklini, yönetim biçimini, başka bir ifadeyle devletin neyini belirtiyor? Rejimini. Anayasamızın ikinci maddesi de diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Atatürk milliyetçiliğine bağlı. Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, insan haklarına saygılı, laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir diyor. İşte bu madde Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin niteliklerini ifade ediyor. Yani biz bugün bu maddeyi konuşacağız aslında. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir diyor. Anayasamızın 3. maddesi de diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşıyla, milletiyle bölünmez bir bütündür diyor ve şunları ifade ediyor. Bayrağı diyor ay yıldızlı al bayraktır diyor. Al bayraktır diyor. Marşı İstiklal Marşı'dır diyor. İstiklal Marşı. Dili Türkçedir diyor. Türkçe. Başkenti Ankara'dır diyor. Anayasanın 4. maddesinde diyor ki anayasanın ilk 3 maddesi değiştirilemez, değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Bakın anayasanın ilk 3 maddesi 4. maddeye göre ne yapılamazmış? Değiştirilemezmiş. 4. maddede de diyor ki, şu 5. maddede de devletin temel amaç ve görevleri yazıyor. Devletin amaç ve görevleri yazıyor. İşte devletin vatandaşın huzurunu, refahını sağlamakla mükellef olduğunu anayasamızın 5. maddesi de ifade ediyor. Özellikle sosyal devlet üzerinde anayasamızın 5. maddesi de duruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar bizim konumuz neymiş? Anayasamızın 2. maddesi. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, laik, demokratik, sosyal hukuk devletidir. İsterseniz şöyle bunları tek tek yazayım, konuşacağız. Bakın 1. Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? Atatürk milliyetçiliğine bağlı bir devlet.
Hemen konuşalım. Sevgili arkadaşlar, milliyetçilik ne demek? Önce oradan başlayalım. Milliyetçilik, vatanını, milletini sevmek, kendi milletinin çıkarlarını kendi çıkarlarından üstün tutmak. Yani milletin çıkarlarını her şeyin üstünde tutmak demek. Vatanını, milletini sevmek demek. Güzel bir şey. Atatürk milliyetçiliği demişiz. Sadece milliyetçilik değil. Sevgili arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Anayasasının ikinci maddesi ne diyor? Türkiye Cumhuriyeti Atatürk milliyetçiliğine bağlı. Demek ki milliyetçiliğin bir değişik bir boyutu var. Atatürk milliyetçiliği. Sevgili arkadaşlar, Atatürk milliyetçiliği aynı şekilde vatanını, milletini, bayrağını sevmeyi ifade eder. Fakat Atatürk milliyetçiliğinde ayrım yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti toprakları üzerinde yaşayan, vatandaşlık bağı ile bu devlete bağlı olan herkes Atatürk'e göre Türktür. Dolayısıyla kendisini Türk hisseden herkes Atatürk'e göre Türktür. Ve bu topraklarda yaşayan vatandaşlık bağı ile, yani bir nüfus cüzdanı olan herkes aslında Atatürk milliyetçiliğine göre Türktür. Atatürk milliyetçiliğinde ayrım yoktur. Atatürk milliyetçiliği ırkçılığı reddeder. Irkçılık zaten kötü bir şeydir. Sevgili arkadaşlar, diğer bir özelliği neydi, niteliği neydi? Ne diyorduk? Türkiye Cumhuriyeti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı bir devlettir. Sevgili arkadaşlar, biz insanların, vatandaşların doğuştan kazandığı bir takım haklar vardır. Ve devletler bu haklara saygı duymak, bu hakları korumak zorundadır. Ne gibi haklar bunlar? İşte en temel hakkımız olan yaşama hakkından tutun da kişi dokunulmazlığı, din ve vicdan özgürlüğü, seyahat özgürlüğü, özel hayatın gizliliği gibi bir takım haklarımız var. Ve bu haklar biliyorsunuz dünyada kabul görmüş, işte İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nce belirtilmiş haklar. Aynı haklar nerede de yazıyor? Anayasamızda da yazıyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? İnsan haklarına saygılı bir devlet. Türkiye Cumhuriyeti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, laik bir devlet. Türkiye Cumhuriyeti nasıl bir devlet? Laik bir devlet. Ben laikliği size 3 tanımla anlatmaya çalışacağım. Laikliğin 3 boyutunu ifade etmeye çalışacağım. Birincisi, herkesin genel olarak ifade ettiği şekliyle laiklik, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır.
2. Laiklik. Laiklik. Devletin vatandaşına din ve vicdan özgürlüğünü sunmasıdır. Din ve vicdan özgürlüğü. 3. Devlet yönetiminde akıl ve bilimin egemen olmasıdır. Akıl ve bilim. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? Laik bir devlet. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde din işleriyle devlet işleri birbirine karıştırılmaz. Devlet işleri başka, din işleri başka. Çünkü inanç Allah ile kul arasında olan bir şeydir. Dolayısıyla devlet veyahut hiçbir kimse Allah ile kul arasına ne yapamaz? Giremez. Devletin işlerine dini karıştırarak, dinin işlerine devleti karıştırarak dine zarar vermemeliyiz. Aynı şekilde devlete zarar vermemeliyiz. Laiklik bir, din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması demek. İki, laiklik din ve vicdan özgürlüğü demek. Laiklik ilkesine göre devlet vatandaşının dinini, inancını yaşamasına müsaade etmek zorundadır. Müsaade eder. Hatta vatandaş inancını güzel bir şekilde yaşasın diye gerekli önlemleri de alır. Laiklik din ve vicdan özgürlüğü demektir. Başka bir ifadeyle de laiklik devlet yönetiminde neyi kullanarak hareket etmektir? Akıl ve bilimi. Demek ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? Laik devlet. Türkiye Cumhuriyeti Devleti insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, laik dedik. Nasıl bir devlet? Laik, aynı zamanda demokratik bir devlet. Sevgili arkadaşlar, demokrasi ünitemiz değil mi? Demokrasi nedir? Halkın egemenliğini temel alan, halkın eşit şartlarda yönetime katıldığı yönetim ve yaşama biçimidir aslında. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? Laik, demokratik bir devlet. Dolayısıyla devletimizde neler var? Seçimler var. Biz biliyorsunuz ülkemize genel seçimler 4 yılda bir yapılıyor. Biz 4 yılda bir bizi yönetecek kişileri, bizim haklarımızı savunacak milletvekillerini seçiyoruz. Aynı zamanda biz vatandaş olarak belediyeleri, belediye başkanlarını seçiyoruz. Belediye meclis üyelerini seçiyoruz. Yine biz muhtarları seçiyoruz ve biz Cumhurbaşkanlığı seçiyoruz. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde ne var? Demokrasi var. Demokrasiyle yönetilen bir ülkeyiz. Seçimler var ve herkesin eşit oranda, eşit şartlarda oy kullanma hakkı var. Seçimler nasıl yapılıyor? Seçimler gizli bir şekilde insanlar oyunu kullanıyor ama sayım nasıl yapılıyor? Açık bir şekilde, açık sayım yapılıyor. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? Demokrasiyle yönetilen bir devlet. Oyların çoğunluğunu alan kişi ya da parti ya da partiler ülkeyi yönetir. Fakat asla oyların azını alan grupları ne yapmazlar? Toplumun dışına atmazlar. Hepimize karşı devletlerin, ülke yönetenlerin sorumlulukları devam eder. Türkiye Cumhuriyeti Devleti insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, laik, demokratik, ne kaldı? Sosyal devlet. Bak, sosyal bir devlettir. Ne demek sosyal bir devlet? Sevgili arkadaşlar, sosyal devlet, devletin vatandaşını onuruna yaraşır bir şekilde yaşatmasıdır. Tekrar ediyorum. Sosyal devlet özellikle devletin vatandaşı onuruna yaraşır bir şekilde yaşatmasıdır. Devlet vatandaşına hizmet götürür bu ülkeye göre. Devlet vatandaşının bir takım ihtiyaçlarını karşılar. Sosyal devlet olma gereği. Devlet toplumda ezilen, toplumda eşit şartlarda olmayan, haklarını koruyabilecek özelliklere sahip olmayan, maddi imkanlar yönünden yoksun kişileri onuruna yaraşır bir şekilde yaşatmak, onlara elini açmak zorundadır. Mesela bakın, devletin sosyal olması gereği dir ki, hani mesela neler açılmış? Huzur evleri. Devlet vatandaşını onuruna yaraşır bir şekilde yaşatacak. Huzur evleri açmış. Yaşlılara, ihtiyarlara yardım ediyor. Devlet engelliler için diyelim ki bir takım çalışmalar yapıyor. Bu da yine devletin sosyal devlet olmasıyla ilişkilidir. Devletin işte siz çocuklara ders kitabı dağıtması da, eğitim hizmeti getirmesi de, sağlık hizmeti getirmesi de devletin hangi özelliğiyle ilgilidir? Sosyal devlet olma özelliği. Peki ne dedik? Türkiye Cumhuriyeti Devleti Atatürk milliyetçiliğine bağlı, insan haklarına saygılı, laik, demokratik, sosyal ve son olarak ne devletidir? Hukuk devletidir. Yani biliyorsunuz hukuk nedir? Toplum hayatını düzenleyen kurallardır.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne ile yönetilir? Kanunlarla yönetilir. Bu hukuk kurallarının temelini az önce tanımını verdiğim ne oluşturur? Anayasa. Anayasaların altında neler vardır? Kanunlar, yasalar vardır. Tüzükler vardır. Yönetmelikler vardır. Bunlar yazılı kurallardır. Doğru mu? İşte Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kurallara göre yönetilir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hem vatandaşlar kendi aralarında, hem vatandaşlar devlete karşı, hem devlet vatandaşlarına karşı hukuk kurallarına uymak zorundadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hukuk her şeyden üstündür. Hukuk validen de, hukuk milletvekilinden de, cumhurbaşkanından da, belediye başkanından da, güçlüden de, zenginden de üstündür. Hukuk kuralları ne derse odur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl bir devlet? Hukuk devleti. Dolayısıyla devlet gücünü hukuk kurallarından alır. Devlet yapması gerekenleri kesinlikle kanunlara, kurallara göre yapar. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci maddesi, yani anayasamızın ikinci maddesi neyi anlatır? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nitelikleri. Biz de bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerini öğrenmeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili çocuklar.